Kıymetli Kanal Alternatif izleyenleri, dinleyenleri herkese merhabalar. Celal Eren Çelik'in yirmi bir on iki iki bin yirmi iki tarihli Twitter bilgiselini sesli olarak aktarıyoruz. Baron öldü, Türk spor medyası yasta. Evet sevgili okurlarımız, dinleyenlerimiz. Malumunuz ünlü gazeteci Hıncal Uluç vefat etti ve Türkiye'de özellikle spor medyası bu ölümü konuşuyor. Nasıl konuşmasın ki? Zira Hıncal Uluç hiçbir zaman sıradan bir köşe yazarı olmadı. Hıncal Uluç hiçbir zaman etkili bir köşe yazarı olarak da tanımlanmadı. Zira Hıncal Uluç bunların çok çok ötesinde bir anlam ifade etmekteydi. Hıncal Uluç dokunulmazlık zırhına bürünmüş Türk spor medyasının ilk baronuydu ve ilişkiler ağı öyle sporla sınırlı falan da değildi. Bu network ekonomiden medyaya, siyasetten spora pek çok alanı içerisine almaktaydı. O zaman peşrevi daha fazla uzatmayalım ve yazımıza geçelim. Sizler hazırsanız biz de hazırız. İşte başlıyoruz. Çayı kahveyi kapan gelsin. Tarih yaprakları yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışı gösterdiğinde Türkiye Kudretli Albay Alparslan Türkeş'in radyodan okuduğu bildiri ile tarihindeki ilk darbeye uyanacaktı. Darbenin ardından Albay Alparslan Türkeş Başbakanlık Müsteşarı olurken istihbaratı da kendi elinde toplayacak ve en yakınındaki isimlerden birisi olarak Devlet Planlama Teşkilatı'nın ilk Sosyal Planlama Daire Başkanı olarak Fuat Uluç'u görevlendirecekti. Fuat Uluç da oldukça derin bir isimdi. Fuat Uluç sonraki yıllarda Osman Bölükbaşı'nın Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden iki dönem milletvekili seçilecek ve bu partinin genel sekreterliği görevine gelecekti. Ancak bir süre sonra Fuat Uluç yakın arkadaşı olan Alparslan Türkeş ile anlaştı. Ünlü Dokuz Işık doktrinini Alparslan Türkeş ile birlikte hazırladı ve Türkeş, Fuat Uluç'un büyük katkıları ile meşhur Adana Kongresi ile birlikte Cumhuriyetli, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin ismini değiştirip Milliyetçi Hareket Partisi yapacak ve liderliği de ele alacaktı. Alparslan Türkeş yakın arkadaşı olan Fuat Uluç'un evine sıklıkla gidiyordur ve Fuat Uluç'un çocukları da ona Aslan amca olarak hitap ediyordur. Fuat Uluç'un üç erkek çocuğu vardır. Öcal Uluç, Hıncal Uluç ve Kemal Uluç. Yazımızın başında da belirttiğimiz üzere Uluç ailesi hiç öyle sıradan bir aile değildir. Zaten az sonra yazacaklarımızdan sonra bunu sizler de gayet iyi anlayacaksınız ve dinley-, dinlemiş olacaksınız.
Bu aile ile kendisi kadar akrabaları da pek meşhur ve önemli isimler olması açısından ayrı özellikler taşıyan bir durum var. Hıncal Uluç'un bir dayısı var, Cemal Bey. İşte efendim o Cemal Bey aynı zamanda ünlü spor yazarı Gürcan Bilgiç'in amcası. O Cemal Bey oyuncu Bülent Bilgiç'in babası. O Cemal Bey Sanem Altan'ın anne tarafından dedesi. O Cemal Bey ünlü gazeteci Ahmet Altan'ın kayınpederi. Bitti mi? Hayır. O Cemal Bey ünlü gazeteci ve siyasetçi Çetin Altan'ın dünürü. Toparlayacak olursak uzak veya yakın oyuncu Bülent Bilgiç, Ahmet Altan, Sanem Altan, Çetin Altan, Gürcan Bilgiç isimlerinin hepsi dayısı Cemal Bey üzerinden Hıncal Uluç ile akraba. bin dokuz yüz seksenlerin ortasında bir spor dergisi çıkıyor. O spor dergisi o dönem çok ama çok yüksek tirajlara ulaşıyor. Derginin adı Gelişim Spor. Derginin genel yayın yönetmeni Hıncal Uluç. O derginin haber müdürü Fatih Altaylı. O Fatih Altaylı daha sonra Sabah ve Habertürk genel yayın yönetmeni oluyor. Galatasaray Kulübü'nde yönetim kurulu üyesi oluyor. O derginin o zamanki kadrosunu oluşturan isimler olan Ergun Hiçyılmaz, Atilla Gökçe, Temel Özalak, Hasan Sarıçiçek ve Yiğit Ulu Türk spor medyasında çok önemli noktalara geliyorlar. Ve bu Gelişim Spor ekibinin önderi de lideri de hiçbir zaman değişmiyor. Tabii ki Hıncal Uluç oluyor. iki bin bir yılında medya dünyası flash bir evliliği konuşuyor. Ahmet Altan'ın kızı başarılı spor röportajları ile dikkat çeken Sanem Altan ile spor medyasının önde gelen isimlerinden İbrahim Seten evleniyorlar. İbrahim Seten de aslında böylelikle Hıncal Uluç'un bir diğer akrabası olarak karşımıza çıkıyor ve kısa süre sonra kendisini artık spor medyasının en ağır haber müdürlerinden biri olarak görüyoruz. Türkiye'nin en önemli baraj müteahhitlerinden birisi olan yine Hıncal Uluç'un kardeşi Kemal Uluç'tur. Şimdilerde şirketin işlerini ise Kemal Uluç'un oğlu, Hıncal Uluç'un yeğeni Önder Uluç yönetmektedir. İşte Hıncal Uluç'un yeğeni Önder Uluç ise N T V'nin ön-, ünlü muhabirlerinden ve ekran yüzlerinden Miray Aktağ ile evlenmiştir. Yani medyamız Uluç ailesine bir gelin daha vermiştir. Hıncal Uluç'un eski dostlarından bir tanesi ise derin devletin kara kutusu Mehmet Ağar'dır. Hıncal Uluç, Mehmet Ağar, bu ikili o dönemde federasyon başkanlığı seçimlerinde Haluk Ulusoy'u desteklemişlerdir. Uluç Ağar ikilisinin desteği sayesinde Eyüp Sultan'da yüz kurban kesmek şartı ile Alaaddin Çakıcı da Haluk Ulusoy'a destek vererek seçimi kazanmasını sağlamıştır.
Yıllar sonra Mehmet Ağar, Susurluk davasından aldığı hapis cezasını çekmek için cezaevine girdiğinde kendisini herkesten önce ziyaret edenlerden birisi tabii ki eski dost Hıncal Uluç olacaktır. Hıncal Uluç ziyareti sonrasındaki açıklamasında Mehmet Ağar tam bir devlet adamıdır. Hapse girmesine rağmen suskunluğunu muhafaza etmesi bunu göstermiştir şeklinde konuşacak ve bir selam da Korkut Eken'e gönderecektir. Liglerin Lig T V'de yayınlanmasıyla birlikte başlayacak maraton ve Şansal Büyüka efsanesinin arkasındaki en büyük destek yine Hıncal Uluç'undur. Büyüka'ya en büyük destek yıllarca Uluç'tan gelecek ve bu destek karşısında Hıncal Uluç'un Türk spor medyası içerisindeki baronluğuna Lig T V'de eklenecektir. Ne zamana kadar? Türk futbolunun artık sadece spor olmaktan çıkıp milyar dolarlık bir endüstri haline aldığını gören Adalet ve Kalkınma Partisi, Türk futboluna ve tabii ki Türkiye Futbol Federasyonu'na el atana kadar. İşte o zamana kadar baronlar çıkacak ve Türk medyası başka baronların savaşlarına sahne olacaktır. Bu kadar büyük bir network ağının orta kesişme noktası ve perde arkasındaki baron olduğu için spor medyasında herkes gitmiş ama Hıncal Uluç hiçbir yere gitmemiştir. Sabah gazetesi Dinç Bilgin'in sahibi olduğu dönemde de Hıncal Uluç vardır. Turgay Ciner gazeteyi aldığında zaten Gelişim Spor ekibiyle parlattığı Fatih Altaylı genel yayın yönetmenidir ve Hıncal Uluç tam sayfa yazı yazar. Turgay Ciner, Fatih Altaylı gider, Ahmet Çalık gelir. Ahmet Çalık da gider, Kalyon grubu gelir. Sabah gazetesinde değişmeyen tek şey Hıncal Uluç'tur. İşte bu nedenle Türk spor medyasında Hıncal Uluç'a kimse sesini çıkaramaz, gık diyemez. Çünkü spor medyasını yönetenlerin ve yazarların pek çoğu bizatihi Hıncal Uluç'un destekleriyle o koltuklara gelmişlerdir ve bizzat Uluç'un ekibidir. Dahası pek çoğu da yazdığımız gibi akrabasıdır. Hıncal Uluç'un kesin vetosunu yemiş kimse Türk spor medyasında hiçbir yere gelemez. Hıncal Uluç'un çiğ köfte ve evde maç izleme ekibine dahil olanlar ise çok fazla bir özelliğe sahip olmasalar da, kime örnek verebiliriz buna? Haşmet Babaoğlu gibi genelde çiçek böcek üzerine edebi yazılar yazıyor olsalar bile jet hızı ile yükselirler. Ha şimdi bizi yeni takip etmeye başlayan okurlarımız senin de yüreğin adam öldükten sonra mı yazmaya yetti diyebilirler doğal olarak ama hiç demesinler. Zira biz bunları haber alternatif nokta com haber sitemizde dört bölüm halinde Türk spor medyasının baronları şeklinde bir yazı dizisi olarak iki bin yirmi iki iki bin yirmi yılının Aralık ayında, yani bundan tam iki sene önce yazdık.
O yazıya Celal Eren Çelik'in Flood serisindeki linkten ulaşabilirsiniz dostlar. Malum bizim okurlarımız floodlarımızın uzun ve mutlaka ama mutlaka yirmi üç otuzda yazılmaya başlanmasına alışkındır. Ancak bu kez görece daha kısa ve kendi saatinde olmayan bir flood yaptık. Zira dediğimiz üzere bu yazı daha önce Haber Alternatif'te yazı olarak yayınlanmıştı. Ama Haber Alternatif'ten okumamış yahut bizi bu yazı dizisinden sonra takip edip bu yazı dizisini dinledikten sonra bizi tanıyacak olanlar varsa söylemiş olduğum gibi linki Celal Eren Çelik'in flood'unun içerisinde bulabilirsiniz. Neyse efendim. Neticede flood flood'tur, bilgisel bilgiseldir. O zaman klasikleştiği gibi bitiriyoruz. Flood'umuzu takdir ederseniz takdirleriniz beğenilere, beğenileriniz de retweetlere yolculuk etsin. Tekrar başka bir sesli bilgiselde görüşmek üzere. Esenlikler efendim.